Acaba? Şimdi katarakt bir yaşlılık hastalığı mı? Gençlerde de görülebilir dediniz en son olarak.
Evet.
Oluşum nedenleri?
Kataraktın oluşum en büyük nedeni maalesef ki yaşlanmak.
Yaşlanmak.
Yani cildimizin yaşlanması gibi lensimizin de yaşlanması sonucunda bir opaklaşma oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve opaklaşma da sonuçta kataraktır. Ama bu süreç uzun zaman aldığı için biz bunun farkına varmayız. Çoğu insan, çoğu katarak olan hasta ben çok iyi görüyorum der. Hatta evindeki bütün perdelerini, özellikle beyaz olan şeylerin, bunlar ne kadar kirlenmiş, onları defalarca yıkayan insanlar vardır. Katarak ameliyatı olduktan sonra diyor, onlar zaten beyazmış diyor. Boş yere ben de yıkamışım diyor.
Yıkamışım.
Hatta belki bu resim işiyle uğraşan insanlar daha iyi bilirler. Van Gogh'un son dönemde yaptığı resimlerin hepsinde böyle biraz daha turuncu ve kahverengi ağırlıktadır.
Hı hı.
Sanki kahverengi veya bir turuncu filtreyle yapılmış gibidir. Daha pastel renkler vardır. Bunun nedeni kendisinde katarak olduğu söyleniyor. Biz de katarak geliştiği zaman o şekilde görüyoruz.
Hocam aslında tabii ki yaşlılık hastalığı da diyoruz ama bu bebeklerdeki görülenle aynı mı?
Sonuçta her ikisinde de gözün arkasına, görme noktasına ışık gelmesi engelleniyor bir şekilde.
Engelleniyor. Hı.
Ama tipler olarak aynı. Bir fark yok.
Ama dediğiniz gibi annenin hamilelik süreci içerisindeki aldığı ilaçlar ya da enfeksiyonlar neden?
Evet. Aldığı ilaçlar, geçirdiği enfeksiyonlar buna en büyük neden, etken.
Hatta bir izleyicimiz daha varmış.
Tabii ki.
Alalım hemen. Alo.
Alo, iyi günler.
Hoş, teşekkürler efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Buyurun.
Doktorumuza da hoş geldin diyoruz. İyi günler.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
İyi günler efendim.
Buyurun hemen alalım sorunuzu Hatice Hanım.
Aha. Benim 31 yaşında bir oğlum var. Kızamıktan sol gözü görmüyor. Kendisi Ege Üniversitesi'nde memur.
Hı hı.
Bu gözü açılabilir mi acaba?
Ne zamandan beri?
Ne zamandan beri?
Doktorumuz
Hocamızın sorusu var Hatice Hanım size.
Neden görmüyor demiştiniz?
şu anda efendim
Neden görmüyor demiştiniz?
kızamıktan dolayı kızamık çıkardı.
Kızamık geçirmiş.
Ha, kızamık çıkardı.
Ve ona...
Evet, o zaman biz İstanbul'daydık. İstanbul'daki tabii ki hastanelere götürdük ama o zaman
Evet.
ama şimdi şu anda 32 yaşında. O zaman olduğunda, hasta olduğunda 4-4,5 yaşlarındaydı.
Evet.
Ama sağ gözünü kurtarabildik, sol gözünü kurtaramadık. Ben çok yani o zaman tabii ki eşim yanımda yoktu ama annem vefat etmişti. Yani çocuğum öyle oldu. Belki burada olsa, babasının yanında olsaydı belki olmayacaktı ama ben vicdan azabı duyuyorum gerçekten. Ben 32 yaşında gözümün önünde yani. Kendisi Ege Üniversitesi'nde bilgisayar
Evet.
Hı.
programcısı.
<laughs> Ne güzel.
Ne zaman arzu edersiniz getirin bir muayenesini yapalım. Kararını verelim.
Evet. Kendisi, siz neredesiniz? İzmir'in neresindesiniz?
Siz bilgilerinizi bırakın, oldu mu? Hattan ayrılmayın. Biz size buradan ekrandan hoşça kalın diyelim.
Peki. Ama şimdi hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii
Tabii ki.
Pardon.
ki, tabii ki buyurun.
Çok özür dilerim. Benim çocuğumun gözü açılabilir mi ameliyat olduktan sonra?
Şimdi öncelikle rahatsızlığının nedenini ortaya koymamız lazım.
Muayene.
Yani neden az görüyor? Eğer ki açılabilecek, yani görmesini sağlayabileceğimiz bir ameliyat var ise onu seve seve uygulamaktan zevk duyarım.
Siz, pardon hocam, bir katarakt dediniz ya, o gözünün önündeki kataraktan ameliyat olunmuştu.
Olmuştur. Şimdi onunla ilgili işte eskiden çocukluk döneminde yapılan kataraklarda mercek konulmazdı. Artık son zamanlarda mercek de koyuyoruz. Eğer ki böyle mercek konulup biraz görmesini arttırabileceğimiz bir işlemimiz var ise onu yaparız.
Evet.
Siz bir telefonunuzu bırakın, biz sizi arayalım.
Çok, evet.
Çok geçmiş olsun Hatice Hanım.
Evet, ben bırakayım. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi yayınlar.
Rica ederiz efendim.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Evet, hocam tabii anne vicdan azabı çekiyor ama hani tabii ki muayene etmeniz gerekiyor ama anlatımına göre Hatice Hanım'ın sizce ne olabilir?
Evet.
Görme ihtimali.
Anlatımına göre bir gözünün rahatladığına göre, diğer gözünde görmediğine göre muhtemelen mercek takılmamıştır.
Mercek takılırsa görme ihtimali yüksek mi görünüyor?
Artar. Artar.
Çok güzel, çok güzel, umut verici bir